Merhabalar arkadaşlar. Pinbahis Official YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce her zamanki gibi sitemiz hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Sitemiz Kuraçağı lisansına sahip olup tamamıyla güvenlidir arkadaşlar. Ve ayrıca Seka Grup güvencesi altındadır. Yatırım çekim işlemlerinde herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizde %100 risksiz kasino bonusu hakkında bilgi vereceğim. Kurallar ve şartlar. Bu promosyon 26.03.2020 tarihinden itibaren Pinbahis'e yeni üye olan tüm kullanıcılarımız için geçerlidir. Ve bir kullanım hakkıyla sınırlıdır arkadaşlar. Daha önce üyeliği olan kullanıcılar bu promosyondan yararlanamazlar. Banka, kredi kartı, jeton, EcoPayz yatırım yöntemleri dışında yapılan tüm yatırımlarla bonustan faydalanabilirsiniz. Bu promosyon sadece Pragmatic Play, Evolution, BetConstruct, Ezugi, Luxstrike, ESA Gaming canlı kasino sağlayıcılarında geçerlidir. Üyelik oluşturup yatırımınızı yaptıktan sonra canlı desteğe bağlanarak risksiz kasino kuralınızın tanımlanmasını talep edebilirsiniz arkadaşlar. Yatırımınızı kullandıktan sonra bu promosyondan yararlanma hakkını kaybedersiniz. Sadece bir defalık arkadaşlar bu bonus. İlk bahisinizi kullanmanız ve kaybetmeniz durumunda canlı destek hattımıza bağlanarak %100 risksiz kasino bonusunuzu talep edebilirsiniz. Risksiz kasino bonusunu sadece oynayacağınız ilk el için geçerli olacaktır. Bu promosyon yalnızca canlı kasino oyunları için yapacağınız 100 TL alt limitli yatırımlar için geçerlidir. Alabileceğiniz minimum risksiz kasino bonus miktarı 100 TL, maksimum risksiz kasino miktarı 200 TL'dir. Evet arkadaşlar, bugün size bonus hakkında bilgi vermeye çalıştım. Arkadaşlar, herhangi bir sorunuz, şikayetiniz olduğu takdirde YouTube kanalımdaki videolarımın altına şikayetinizi belirtirseniz arkadaşlar, elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, bol kazançlar.